Fabian Ernst. Sol kanatta Quaresma. Ceza sahası, gol durumu ve gol! Top ağlarda gol! kırkıncı dakika Veli Kavlak. bir sıfır oldu. Beşiktaş bir sıfır önde. Veli gol atıyor. Veli Kavlak. elli dördüncü dakikadayız. Benim saatime göre. Ricardo Quaresma paslaşarak kullanıldı. Mustafa tekrar Quaresma. Quaresma son çizgi, orta, içeriye doğru savunma, ikinci pozisyon. Gol şansı olacak. Yaşanan karambol Mustafa Pektemek. Mustafa geriye çıkardı. Quaresma ceza sahası yerde kaldı. Gözler karşılaşmanın hakemine dönüyor ve penaltı. Hakem penaltıyı verdi. Mete Kalkavan beyaz noktayı gösteriyor değerli futbol severler. Beşiktaş adına farkı ikiye çıkarma şansı doğuyor. Ricardo Andrade Quaresma topun gerisinde. Kaleci kalesinde dikkatli. Mete Kalkavan işaretini veriyor. Ricardo Quaresma geliyor. Quaresma! Ricardo Andrade Quaresma iki sıfır. Beşiktaş iki, Sarıyer sıfır. Quaresma'nın attığı gol. Durum iki sıfır. Kaptanlık pazubandını takan Ricardo Andrade Quaresma skoru iki sıfıra getirdi. İkinci yarıya da etkili başladı Beşiktaş. Skor iki sıfır. Santra ile oyuna başlıyor Sarıyer. Sarıyer takımı çok ciddi bir ekip gibi görünmese de hazırlık maçlarının Veli Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren isim olmuştu. Sol kanattan geliyor Beşiktaş ceza sahası içi. Gol şansı oluyor yine. Mehmet Akyüz geriye bıraktı. Şut ve top ağlarda. Ricardo Quaresma. üç sıfır.